Herkese merhabalar. Şu anda karşımızda GRUNDIG Tip 145 modeli 1966 Türkiye İstanbul üretimi bir radyo bulunmakta. Radyomuz lambalı ahşap kasa bir modeldir. Bu cihazımızı Ankara'dan Evren Bey bizlere getirdi. Cihazımıza FM uygulaması yaptık ve cihazımızın ses çıkış katında arıza vardı. Bunun tamirini yaptık. Teslim etmeden önce sizlere videosunu çekmek istedik. Öncelikle YouTube kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz. Bu sayede daha fazla kişiye erişmiş olacağız. Bizlere kartvizit üzerindeki iletişim bilgilerinden ulaşabilirsiniz. Siz de radyo, pick-up, makaralı teyp ve kaset çalar tamir yaptırmak istiyorsanız yerimiz Ankara Altındağ'da, sizlere yardımcı olmaktan mutluluk duyarız. Cihazımızı çalıştırmadan önce şu şekilde bir göstermek istiyorum sizlere. Oldukça temiz bir cihazdır. Cihazımızı çalıştıralım. Lambaların ısınmasını bekliyoruz. Orijinal bir FM uygulaması yaptık. Kanalda geçiş yapalım hızlı bir şekilde.
Baklava keşfetmeye var mısın?
Şu anda bulunduğumuz konumda FM biraz zor çekiyor.
Hediyelik eşya, çiçek ve kitap sektörlerindeki üye işyerlerimizde Bankkart POS'undan tek seferde yapacağınız 750 TL ve üzeri her alışverişinize 50 TL, toplamda 250 TL Bankkart lira hediye. Bankkart, yılbaşı alışverişlerinde de seni düşünür o.
Hoparlörü oldukça kuvvetli.
Bağdat Baharat'tan nefis
Güzel resmini yakın o da sensin.
Yanlışlık olarak uzunca bir süredir de yine tıp fakültesine bağlı değil ama biyomühendislik bilim
uygulamalarıyla tepeden tırnağa güzel.
Yakında yapıyor muyuz? Ne zaman geliyor lise hack diye bu
Beni serbest bırakmanız karşılığında yapacağınız...
Bırakalım.
Sırada yer yavaş yavaş.
Vurmayın yüzüme.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu.
Allah ve Resulünü incitenlere Allah dünya ve ahirette lanet etmiş ve onlara aşağılayıcı bir azap hazırlamıştır.
Dilerseniz diğer dalgalara da bir göz atalım.
Mümin erkekleri ve mümin kadınları işlemedikleri
Kısa dalga. Switch tam ayırmadığı için kanal biraz kaçırıyor.
Genişlemesine izin veremeyiz.
Başka bir normal gibi bir şey olacak herhalde.
Başka bir dünya, evet.
Biz tabii o süreçten sonra Bahçe Galata'yı kurduk. Pandeminin başında kurmuştuk aslında. Sonra pandemi oldu ve biz kapalı kaldık bayağı bir süre.
Evet.
Ondan sonra da Nora 2 adlı oyunumuzla başladık. Şimdi bir yandan o devam ediyor. Onu oynuyoruz.
Ediyor değil mi? Evet.
Evet, Galata'da onu oynuyoruz derken bu sene başında da ben Amadeus'a dahil oldum. Okan Bayülgen ayrıldı. Onun yerine Işıl Hoca sağ olsun bana teklif etti. Öylelikle orada da çalışmaya başladım. Gayet güzel gidiyor orası. Gayet mutluyum orada olmaktan. Öyle bir rol oynuyor olmaktan gayet mutluyum. Bir yandan da kendi tiyatromuz devam ediyor.
Fakat bu çok heyecan verici geliyor bana Tansu. Çünkü yani zaten oturmuş bir oyun var, karakterler var. Yani senin işin biraz daha da zorlaştı gibi geliyor.
Evet.
Yani o karakterleri, oturmuş hallerine uyuyorsun. Halbuki öbür türlü baştan alıp birlikte inşa edebilirdiniz karakterleri.
Birkaç kanal değişikliği daha yapalım.
Sen de ölüyorsun.
Time is always keeping with the passing.
Kanal bitti.
Bazı ekip arkadaşları dahil olamadı.
Döktüm.
Bir rivayet.
Deki hatalar kendisini gösterir.
Çıkardığını söylemeliyim. Gerçekten Almanya'da bir darbe yaşanabilirdi. Ne kadar büyük bir tehlike atlattığımızı.
Cihazımızı kapatalım ve sizlere veda edelim. Siz de radyo, kaset çalar, pick-up ve makaralı teyp tamiri yaptırmak istiyorsanız yerimiz Ankara Altındağ'da, sizlere yardımcı olmaktan mutluluk duyarım. Herkese sağlıklı günler dilerim.